Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband neydi olan? Osmanlı modu Vol 2 oynuyoruz. Şu an bir bekliyorum. Bilerek bekliyorum. Çünkü kayıt bazen durabiliyor kendi kendine. Evet, şöyle girelim. Şimdi tekrar bir durdu mu diye durmamış. Tamamdır arkadaşlar. Başlayabiliriz. Şimdi Osmanlı modundayız. Erkek olalım. İslamiyet tabii ki de. Türk olalım. Babamız hırsız. Dünyayı öğrenmeyi neredeyse konuşmaya başlarında, hayatın başlarında zanaatkar çırağıydın, kalfaydın, yaramaz bir çocuktum abi. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem sen bir dünya bize uymaz abi. O zamandan şimdi saçma saçma şeyler verecek, o da olmaz. Öğrenciyi zaten sevmem. Seyyar satıcıydın. Abi şöyle fakir başlayıp düzelmeye çalışacağım. Askerdin, avcı olalım ya. Seni bu kadar eğiten ülkenin intikamın, merakın, evinden kaçmak, para ve güç hırsıydı. Evinden kaçmak olsun, bir maceracı olmak, kanına atını kaderine doğru. Evet, ismimiz bakalım bir düşünelim. Memo. Evet, Memo olsun adımız. Gücümüzü 2 yükseltelim. Çeviklik ve zeka, onları da verelim biraz. Şimdi ticarete gerek yok. Liderlik. Esir yönetimi lazım. İlk yardım. Yara bakımı. Envanter. Envanter olması lazım abi. Yön, taktik, isim. Talimci. Atlı okçuluk. Ya, atlı okçuluk yükseltelim biraz abi. Savaşa gireceğiz çünkü. Demir vücut. O da olsun. Şimdi hünerler. Şunu genişlet. Şunu da kundaklı yaylar. Onu da genişlet. Evet, başlayalım. Şimdi şöyle bir hırsız tipi olsun. Anladınız mı? Abi tam. Tam bu. Tam. Evet, bir de şu oldu muydu? Saçı biraz. Evet, işte bu. İşte bu. Şimdi olağanüstü hikayenin öncesinde kalarak Osmanlı Devleti İstanbul şey tabii ki de o yani. Şimdi İstanbul'da deniz yolculuğuna başlamış. Tabii ki ufukta yanlış. Abi saldırıya gireceğiz herhalde. Öldüremiyoruz mu? Lan bu kim? Aa, geçemiyorum lan bu tarafa. Lan hadi.
Geberin lan. Abi bunlar gebermiyor herhalde, baksana. Lan ölüyorum. Aa, hayır. Hayır. Öldüm abi. Aa, daha ilk beşten ezir olduk. Kaçacağız abi şu an. Evet. Nereye kaçacağız abi? Şimdi hatırladığım bazı hileler var. CTRL H can da onu bir dolduralım. CTRL'yi basılı tutup harita modundayken şey yapınca hızlı gidiyorduk. Hadi. Abi. Ha, buraya gideceğiz. Tamam. Şimdi öyle kervanlı mervanlı öyle görevlere hiç kalkışmak istemiyorum. Çünkü bundan önce bir video çektim, başarısız oldu. Ve o kervan görevi bir türlü bitmedi. O yüzden o görevlere hiç girişmek istemiyorum da. Şuradan bir bakalım. Evet, kayıt devam ediyor. Arkadaşlar biraz tedbirli davranıyorum. Çünkü şey oluyor. Lan konuşacağım şeyi unuttum. Evet, kaçtık. Çünkü bazen Bandicam sorun verebiliyor. O yüzden. Şimdi neredeyiz biz abi? Nereye bıraktı bizi? Bu muyuz? Aynen, Memo. Memo'yuz abi. Şimdi Burgaz'a bir gidelim abi. Biliyorum. Şimdi şuradan bir gönüllü toplayalım. Abi bir tane şey yapmam lazım. Şuradan bir para alma hilesi vardı. Evet. Şimdi para alalım ki neydi lan? Neyse unuttum. İlk baş köylerden şey toplayacağız. Adam toplayacağız. Ondan sonra evet, hızlı gitme hilesi de çalışıyor. Gönüllü toplayacağız köylerden. Lan burada nasıl kimse yok. Yeniçeriler. Oo, Yeniçeri selamlar. Abi bu devlete hiç bulaşmayacağım. Çünkü ben Osmanlı'yı çok seviyorum. Oyunda da olsa hiç bulaşmayacağım bu devlete. Diğer devletlere bulaşacağım. Hemen kaçak. Biz kaç kişiyiz? Yeneriz ya. Yeneriz abi. İleri aslanlarım. Aa, arkada bir şey müziği çalıyordu. Neydi o? Abdülhamid Han'ın müziği miydi? Neydi? Unuttum şu an. Ha, eski ordu marşı çalıyor abi. Lan! Lan!
Evet abi. Abdülhamid'den marşı çalıyor. Ha kazanmışız. Aferin yiğitlerim. Kapıkulu sipahisi. Sizi alırım. Kalkanımız yok şimdi. Şundan alalım. Hasarlı memlük zırhı. Bunları bırak. Bunlar eski. Bunları da satalım. Şimdi hasarlı mı daha iyi oluyor? 3.0 28 27. Bu daha iyi abi, hasarlı alan. Çentilmiş Osmanlı Palası. Alırım bir dal. Şimdi bunları satacağız. Demir gür. Onu da bunun yerine koyalım. Abi pek bir şey çıkmadı bunlardan ya. Ama alalım satalım, para kazanırız abi. Evet çık. Şimdi Edirne'ye bir gitsek diyorum. Orası kale mi şehir mi yoksa bilmiyorum da. Bir gidelim oraya. Lan bekle bekle bekle. Bekle bekle. Abi domuz. Onu avlamam lazım, para alabiliriz. Av başlasın. Av başlasın, bir avlayalım şunları değil mi yani? Nerede bunlar şimdi? Gördüm. Abi yalnız benim okum yok. Lan bu domuz da hiçbir şey yapmıyor lan. Abi şununla yapalım bir de. Lan ölmüyor bu. Lan at da bir durmuyor ki yerinde ya. Geber. İşte bu. Evet şaha kaldıralım atı. Yani abi bitmedi. Bitti, abi bitmemiş. Daha şurada bir tane gördüm mü abi? Nerede o? Bak gördüm bir tane. Nerede? Evet. Şimdi şu mu abi yoksa? Yok o bizim öldürdüğümüz lan. Ya abi nerede? Neyse çıkalım ya. Öldü zaten. Yok abi ya boş ver. Edirne'ye git direkt. Dur lan şurada şey yiyeyim. Sufle.
Hı. Evet. Aa, ağzım yandı lan. Ağzım yandı. Şimdi pazar yerine bir girelim. Ticari malları değer biç.